Arkadaşlar şimdi Ege e, yüz ya elli, elli dokuz tane sınav çekecek.
Arkadaşlar.
Başla Ege.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Her on elinde bir dinleme hakkı olur mu?
Ege az kalsın suratın gözüküyordu.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Arkadaşlar şu an Ege'nin kemikleri ağrıyor.
Bu kadar kötü yok arkadaşlar.
Bir daha yap.
Çok güzel arkadaşlar. Çünkü elim çok ağrıyor. Bak kırmızı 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 oldu. Buraları kırmızı oldu arkadaşlar. Hollanda.
Arkadaşlar ikide bir elleriyle bir, iki, üç deyip duruyor. Arkadaşlar elli tane sınav çekirdik. Ve ve arkadaşlar şöyle yapalım. Buraya girelim arkadaşlar. Ve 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 ve. Ah, arkadaşlar ben buraya yazmıştım zaten. Orada elli dokuz yazıyor. Normalde Ege bir yazmıştı. Ben bir şınav çekeceğim demişti. Ben elli dokuz dedim arkadaşlar. Normalde ben tam tamına bu kadar şınav çek demiştim arkadaşlar.
Bir, sıfır, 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 sıfır.
O olmaz dedi arkadaşlar. bir yazdı. O olmaz deyip bir yazdı.
Ay o milyon.
Ben üzerime çektim arkadaşlar.
Çok güzel. Ben de yiyeceğim.